F A S O N Radyo.
Selamun aleyküm sevgili dinleyicilerimiz. Ben Vahit, Fason Radyo'da yine sizlerle birlikteyim. Bugün Orta Doğu'dan yükselen haberlere bakarak başlayacağız programımıza. Ardından yerli basınımızda önemli köşe yazarlarının görüşlerini değerlendireceğiz. Türkiye'nin hem bölgesel hem de iç politikadaki güçlü duruşuna dair keyifli bir sohbet yapacağız inşallah. Bugün Orta Doğu basınında Türkiye ile ilgili oldukça dikkat çekici haberler yer aldı. İlk olarak Arap medyasındaki bir habere göre Suriye Demokratik Güçleri S D F ile Suriye hükümeti arasında imzalanan entegrasyon anlaşması dikkatle değerlendiriliyor. Türkiye'nin başından beri bu bölgede P K K'nın varlığını ulusal güvenlik sorunu olarak gördüğü ve buna hiçbir şekilde müsaade etmeyeceği vurgulanıyor. Bu anlaşmanın Suriye'deki dengeleri köklü şekilde değiştirebileceği ve Türkiye-Suriye ilişkilerini de direkt etkileyeceği ifade ediliyor. Türkiye'nin terörle mücadelesi ve kararlı tutumu burada yine gündemin merkezinde. Bir diğer ilginç haber İran'dan. İran basını Türk hafızların Kur'an-ı Kerim tilavetleri ve diğer kültürel etkinlikler için İran'a gittiğini yazdı. Bu etkinlikler iki ülke arasındaki kültürel ve manevi bağları güçlendirmek adına oldukça anlamlı. Bölgemizde sıcak rüzgarlar eserken bu tür kültürel diplomasilerin artması inşallah barış ve kardeşlik ortamını güçlendirecek. Bu haberle birlikte şunu net bir şekilde görüyoruz. Türkiye sadece siyasi ve askeri anlamda değil, kültürel alanda da liderliğini perçinliyor. Şimdi yavaş yavaş yerli basınımızdaki köşe yazarlarının görüşlerine geçelim. İlk olarak Hürriyet gazetesinde Abdülkadir Selvi'nin bugünkü yazısından söz edelim. Selvi, Suriye'deki anlaşmayı derinlemesine değerlendirmiş. Öyle bir giriş yapmış ki Einstein'a referans veriyor, ön yargıları değiştirmek atomu parçalamaktan zordur diyor. Bu özellikle Türkiye'nin güvenlik politikalarına eleştirel bakanlara bir göndermedir. Selvi, geçmişte defalarca Türkiye'nin adımlarını küçümseyenleri eleştiriyor ve bu anlaşmadaki gelişmelerin bir kez daha Türkiye'nin gücünü ortaya koyduğunu ifade ediyor.
Selvi'nin altını çizdiği en önemli noktalardan biri Recep Tayyip Erdoğan'ın liderlik vasfı. Erdoğan'ın hem bölgesel hem de küresel siyasetteki etkisini vurguluyor. Fransa'nın prestijli dergilerinden Le Point'in bile Erdoğan'ı dünyayı şekillendiren dört liderden biri olarak göstermesinden bahsediyor. Selvi ayrıca bu tür süreçlerde A B D gibi oyuncuların rolü olsa bile son kararın sahada ve masada Türkiye'ye ait olduğunun altını çiziyor. Türkiye'nin yükselen güç olduğunu Y P G'nin ve diğer terör unsurlarının köşeye sıkışmasıyla net olarak gördük, diyor. Şimdi de Türkiye Gazetesi'nden Cem Küçük'ün yazısına bir bakalım. Cem Küçük'ün yazısı biraz daha teknik bir çerçeve çiziyor. Yazısında özellikle bu anlaşmanın çeşitli maddelerine dikkat çekmiş. Söz gelimi dördüncü maddede petrol, sınır kapıları ve havaalanlarının tamamen Suriye devletine devredileceği belirtiliyor. Yani ellerindeki en önemli koz ellerinden alınmış durumda. Bu hem Suriye'nin toprak bütünlüğü hem de Türkiye'nin bölgedeki çıkarları açısından olumlu bir adım olarak değerlendirilebilir. Cem Küçük ayrıca mültecilerin dönüşünü düzenleyen beşinci maddeye de vurgu yapıyor. Suriye'den Türkiye'ye gelen mültecilerin güvenli bir şekilde geri dönebileceği bir ortam hazırlanması Türkiye için çok önemli bir adım. Dahası Suriye'deki Kürt toplumunun anayasal haklarının garanti altına alınması, bölgede yaşayan tüm halkların ortak bir anayasa çatısı altında yer almasını sağlayacak gibi görünüyor. Cem Küçük bu gelişmeleri oldukça olumlu değerlendirirken, Kuzey Irak'ta olduğu gibi bir geniş temsil yapısı oluşabilir ama Türkiye'nin çıkarları korunarak diyerek her ihtimali de dikkatle okuyor. Her iki yazar da Türkiye'nin bu süreçteki gücünü ve elde edilen kazanımları vurguluyor. Ortak bir perspektif var. Türkiye hem sahada hem masada belirleyicidir. Özellikle Y P G'nin silah bırakması ve Suriye'deki yapılanmanın son bulması Kandil'deki uzantıları da etkileyebilir. Türkiye'nin terörle mücadelesini zaferle taçlandıracak bir yol açılıyor diyebiliriz. Sonuç olarak hem Orta Doğu basınındaki hem de yerli yazarlarımızın değerlendirmelerinden görüyoruz ki Türkiye kararlı politikaları ve güçlü liderlik vasfıyla bölgesinde bir denge unsuru olmayı sürdürüyor. Bölgesel barışa giden bu yolda inşallah daha fazla başarıya tanıklık edeceğiz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun sevgili dinleyicilerimiz.
F A S O N Radyo.